Merhabalar güzel boğa burçları, nasılsınız? İnşallah çok çok iyisinizdir. Bugün otuz Eylül altı Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güneş yükselen ay burcu boğa olan herkese harika süper bir hafta diliyorum ve Ekim ayına da artık bu video ile beraber bir giriş yapıyoruz. Maşallah. Yani fincanın içine bakmadan söyleyeyim. Bu bir padişah falı. Denk geldiyseniz zaten hani pa- paşa diye de geçiyor, padişah diye de geçiyor. Ve şunu anlatıyor. Şimdi biz haftalık bakımda olduğumuz için şunu söyler. Bir haftalık bir zamanda ne düşündün ve en yakın vadede gerçekleşmesini beklediğin şey nedir? En yakın vadede evlilik teklifi bekliyorum. Hamile kalmayı bekliyorum ya da bir yatırım yaptım, bir şey satıyorum. Hani bir iki haftalık bir süreç içerisinde de malımın satılmasını bekliyorum. Herkesin beklentisi bakın birbirinden farklıdır. Ve böyle en yakın zaman, isterse bir yıl sonrası olsun ama en yakın vadede ne bekliyorsunuz? Bununla ilgili ne konuştuysanız yani tuttuğu söylenir. yüzde yüz müdür? Tabii ki değil. Kolektife yönelik bir şey bu. Ama inşallah herkesin hayrınaysa, bütünün hayrına olacaksa niyetleriniz de kabul olsun derim ben şimdiden. Bir sıkıntınız varsa da parça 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 bunu atıyorsunuz. Bir de şurada güzel bir gülen yüzünüz var. Bakın görüyor musunuz? Bir şöyle gülücük burada var. Demek ki bu hafta yüzünüz gülüyor. Hadi bakalım hayırlısı uğurlusu olsun. İçiniz arkadaşlar inanılmaz inişli çıkışlı. Sürekli bir şeylere yükselip yükselip iniyorsunuz. Yani bu şöyle, sabah birisine sevgi beslerken bir ara ona sinirlenip akşam tekrar ona aşık oluyorsunuz gibi. Sabah çok enerjiksiniz. Ay harika her şeyi yapacağım ya da bir gün önce bunları planlıyorsunuz. Sabah kalktığınızda aman deyip geçiyorsunuz. Bunun gibi. Yani hem bir şeyleri yapmak istiyorsunuz. Hani bunu yapacak cesaretinizin olmayışı değil bakın. Yani sanki içinizde ikinci bir insan var. Aman boş ver, kapat alarmı, yat aşağıya. Aman boş ver, ne gideceksin, uğraşma. Başka zaman, şimdi olmaz. Bir anda size böyle bir yorgunluk çökebilir. Çünkü sanki kendi kendinizi böyle bir planlar, şunu yaparsam böyle güzel olur ailem için, kendim için, işim için böyle yükselip yükselip sanki aşağıya iniyorsunuz. Böyle bir enerji var ama genel olarak tepeler daha fazla, hani tek bir yoğun oyukluk var. Geri kalanı genel olarak yüksek olduğu için ve hani şöyle geçmişten itibaren bakın sağ tarafta hep bir yükseliş var. Sol tarafta da sizi kurtaran olaylar var. Zaten bahsedeceğim şimdi. Ee, ve bakın sanki burada tövbe yarabbim, e, kafanız burada iki kişinin kafanızdaki e, size karşı söylemleyen iki kişi var. Sanki sizin hakkınızda konuşmuşlar ya da birisiyle bir şey konuşmuşsunuz. Onunla olan konuşmalar sanki sizi giyotinin altına götürmüş gibi dizlerinizin üzerine çökmüşsünüz, buradasınız, hayatın yükü burada ve sanki boynunuz kesilecekmiş gibi bekliyorsunuz. Bu sadece bir düşünce, tepede duruyor ve burası sağ taraf. Bakın yükselmek adına bir şeylere uğraşıyorsunuz. Harika bir haber, hatta her an elinizin avucunuzun içerisine geçebilir. Şeytani kılıklı tiplere lütfen hiçbir şekilde prim vermeyiniz. Ee, sizi bakın gitmekte olduğunuz bir yoldan etmişler zaten. Bakın bunu arkadaşlarınız, aileniz, dibinizdeki insan bile yapmış olabilir. Ama senin başka şehirde yerde çoluğunun çocuğunun işte şu kişinin ne işi var? Bak senin eşin buraya gitti, kesin orada kim bilir ne naneler yiyordur bilmem ne. Bakın aklınıza girmiştir. Hiç yokken sizin kafanızı karıştırmış olabilir. Bunu dibinizdeki insanlar dahi yapıyor olabilir. Hani eşeğin aklına karpuz kabuğu kaçırmak mı? Öyle bir laf vardı ya. Yani size öyle dediğimden değil. Yani durduk yere sizi tetikliyor. Hiçbir şey yokken, güveniniz tamken sizin ya şöyle yapıyorsa, sana mesaj atmıyor, o zaman başkasına atıyor. Yani belki bir şey yapmıyor. Gerçekten evinde uyuyor o insan. Ama sizi böyle rahatsız eden düşünceler var. Ya başaramazsa. E başaracağım, ben buna odaklan. Yok ya başaramazsa. İlla olumsuz konuşacak. İlla sizi böyle tetikleyecek. Böyle bir konuşması, moral bozucu konuşması olan birisiyle aklınızda sürekli bir kavganız var. Yani sizi aşağıya çeken bir insan var. İsterse işiniz olsun yani. Sizi aşağıya çekiyor. İyi bir insan diyebilirsiniz. Evet, anamdır babamdır iyidir ama sizi belki aşağıya çekiyor bazı davranışlarıyla. Size zaman vermiyor, size zaman tanımıyor bir şeyler için. Ve bakın bu dönem içerisinde, yani bu haftayla beraber hayır. İnşallah ki bu güzel haber belki kendinizden geliyor. Kendi kendinizi dedim ya, inişi çıkışlı durumdan. Aa, aklımdan bana bir haber geldi, gönlümden bir kuş uçtu geldi. Bu tabii ki devlet haberleri, partnerden haber bekliyorsanız evet onlar olabilir. İştir, mahkemedir, şudur budur. Bunlar tabii ki olabilir. Ama gönülden de bir kuş size uçup aklınıza diyebilir ki kalk yap. Şu anda kimse seni tutmuyor. Yorgun da görünmüyorsun. Elin ayağın çok şur tutuyor. Kalk yap. Sizi böyle bir ayağa kaldıracak olaylar olabilir. Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Sizi o kadar çok yolunuzdan etmişler ki bir girişim yapacakmışsınız belki de ya da çoluk çocukta böyle bir şey olmuş. Ee, söylenen laflar, yapılan hareketlerden bu devam edememiş. Belki ilişkiniz bile bozuldu. Yani bozdular. Bozuldu değil, bozmuşlar yani. Ve bakın her şeye rağmen başka bir yol gidiyor mu? Gidiyor. Burada. Efendime söyleyeyim. Şurada. Yeni yollarınız var mı? Şurada özellikle burası sol taraf. Sizi kurtaracak olan yeni şeyler var mı? Var. Ortalığı karıştıran bazı solucanlar var. Solucan demek işlerin birazcık karışması demektir. Ama sizin yararınızadır.
Sen ortalığı karıştırdın ya, iyi oldu, kendini rezil ettin. Şimdi de ben gerçekleri ortaya çıkarıyorum. Hadi bakalım. Yani böyle bir olay anlatır. Sen benimle dalga geçtin. Benim üzüleceğimi mi düşündün? Hayır. Aslında beni daha da güçlendirdin. Benim gözümü açtın. İyi oldu. Şimdi ben senin her şeyini görüntüye almıştım. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Şimdi bu söylediğin tüm lafları ona ekran görüntüsü olarak gönderiyorum. Bir de o bakalım bu konuyla ilgili ne düşünecek? Yani birileri sizi artık aşağı çekemiyor. Deneyebilirler. Ama bir aynasınız. Size bir çarpan iki geri belasını buluyor. Size üç çarpan on geri belasını buluyor. Sanki arkadaşlar biraz normalde hep böyle absorbe eden bir burçsunuz. Bir laf söylediği zaman yani yutuyordunuz bazen. Ben kötü insan olmayayım deyip duruyordunuz. Susuyordunuz. Sabrınızla duruyordunuz. Ama artık biraz daha konuştuğunuz bir dönemdesiniz. Bu arada sıkıntılı, problemli kağıtlar varsa, ortalığı karıştıran akrabadır, insandır, başkasıdır, üçüncü kişilerdir. Bunlar baya baya aradan çıkıyor. Çünkü hem güzel kapılarınız var, hem sağlı sollu konuşmaların sonucunda zaten hem sağ tarafta bakın hem de gelecek kısmında yolunuz devam ediyor. Konuşulan üstlerdeki, yukarılardaki bir buluta, bir hayale, ama bu konuşularak oluşturulmuş. Bu evliliktir, çoluk çocuktur. Sonuçta konuşmuyor musunuz başta? Bu bir hayal değil mi? yüzde yüz olur olmaz Allah bilir. Ama konuşa konuşa oluşturduğunuz bir şeyler var ve bakın sizler öyle bir güzel olmuş ki yukarıdan bakıp mutlulukla izleyebildiğiniz olaylar var. Artık bu dönemde siz olabilirsiniz, bir başkası olabilir. Ee, karşılıklı olarak yükseliyorsunuz. Ha, bu sizin yükselişiniz olabilir. Adında soyadında S, U, Y, Z, e, T harfleri olan bir kişinin de yine bir yükseliş durumu görünüyor. Adında soyadında bu harfler olan birisi olabilir ya da direkt sizsiniz bu. Ama şunu söyleyeyim, karşılıklı fayda var. Ha sizin çocuğunuz yükselmiş, ha sizin eşiniz yükselmiş, ha anne babanın sağlığı iyi, ha sizin işiniz gücünüz yükselmiş. Yani çocuğunuzun iyi olması sizin için iyi mi? Evet. Sizin iyi olmanız sizin için iyi mi? Evet. Yani e, önemli değil. Siz ona beş hakkınız geçmiş, onun size on hakkı geçmiş. Yani bunu aramadığınız bir insan. Yükselişi benim de yükselişimdir. Onun iyi bir konumda olması, onun mutlu olması benim de mutluluğumdur dediğiniz bir insandan bahsediyorum. Böyle bir olay var ve beraber birbirinizi destekleyerek yukarıya doğru bir çıkış dönemindesiniz. Bazı e, durumlardan dolayı arkadaşlar bakın bir ayı suratı var burada. Sizi çok arada bırakmışlar. Biraz asi davranabilirsiniz. Bu birazcık gelecekle alakalı. Gelecekle alakalı olan ya bir iş, eğitim, kariyer ya da bir e, aşk olayı olabilir. Dediğim gibi ya beni de arada bırakıyorsun. Bak aileme neler söylüyorum. Sen kalkıyorsun şimdi hayır diyorsun. Bu sefer ben arada kalıyorum gibi bir şeyler olabilir.
Ee, buna birazcık bir tepki gösterebilirsiniz. İş, eğitim, kariyer hakkında böyle bir şey olabilir. E, bir hafta önce şu mesleği seçtiyip şimdi değiştiriyorsunuz fikrinizi. Ben ne yapacağım yani? Böyle bir şey olabilir. Ha, kalkıp da sağlıktı, çok fazla para olayları değil yani. Daha çok bu söylediğim olayların etrafında birazcık bir siniriniz olabilir. Şu dip kısımda arkadaşlar kolları, bacakları böyle büyümekte olan bir şey var. Normalde iyi değildir böyle ahtapot gibi olan şeyler ama burada temiz görünüyor. Bu şunu anlatıyor. Sol tarafta olduğu için sizi çok zorlayacak. Yani bir yandan bir iş yapıyorken evinizde işiniz tabii ki var. Bir sorumluluğunuz var. Çocuk da olsanız bir sorumluluğunuz var. Ee, bir yandan anne babayla uğraşabilirsiniz, bir yandan bir arkadaşınızla uğraşabilirsiniz, bir yandan belki bir yerde mahkemeniz devam ediyor, bir yerden bir aşk acısı çekiyorsunuz, bir yerden sağlık problemi, bir yerden başka bir şey. Yani böyle ahtapot gibi aynı anda her şeyi yapmanız gerekebilir ve bakın biraz bir şeylerin altında açık söylemek gerekirse eziliyor gibisiniz. Bu ezilme de tamamen sizin iyi niyetli oluşunuzla alakalı. Bu arada burada çok büyük bir kağıdınız var zaten. Hani kağıtlar falan, kağıt paralar, kağıt iş, alış, satış, mahkemeler, evlilik, o da sonuçta bir yani o evlilik cüzdanıdır, pasaporttur. Bunların her birisi birer kağıttır. Buralarla ilgili beklediğiniz şeyleri, sonuçları alabildiğiniz güzel bir dönemdesiniz. Dediğim gibi burada bir sıkışıklık yaşamıştınız ya, benzer bir sıkışıklık burada var ama sizi seven birisinden yardım alarak bir şeylerden bir kurtuluş var. Arkadaşlar inanılmaz bir sıçramayla e, yolunuza devam ediyorsunuz. Zaten planlamışsınız ama gözyaşları içerisinde kaldığınız bir olay. İlla ki oturup da hüngür hüngür ağlamanıza gerek yok ama yürekten ağlamış olduğunuz bir olayın artık sonucunda e, o hani size koyulmuş olan çizgileri geçtiğiniz bir dönem ve karşınızdaki insan, o gözü olan insan hayretlerle resmen size bakıyor. Yani e, bu hafta planladığınız şeyler biraz daha ekim ayının sekizli vakitlerine, sekiz, on sekiz, yirmi sekizde biraz daha e, karşılaşabilirsiniz. Şöyle bir bakalım bakalım. Kolektifte başka neler var? Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Kalbi olarak arkadaşlar e, sevgiye çok önem veriyorsunuz. Bakın illaki aşk değil. Sevgiye çok önem veriyorsunuz ve bu dönemde yeni bir aşk olabilir. Var olan aşk daha da iyiye gidebilir. Bir alevlenme olabilir. Çünkü T, E, E harfleri var burada. T harfi tabii ki hem bir şeylerin artık zamanının geldiğini hem de bir ilahi adaleti mahkemeleri anlatır. E harfinin de arka arkaya gelmesi sürekli olarak bu ilahi adalet konusunda yaptıklarınızın karşılığında gördüğünüz iyilikleri. Yani illaki ben birisine maddi anlamda yardım ettim, bana maddi anlamda yardım etsin değil. Siz ona maddi olarak yardım etmişsinizdir. Bugün için bir sıkıntınız olduğunda arkadaşınız koşar gelir, refakatçiniz olarak kalır. Yani yaptığınız iyiliklerin, maddi manevi iyiliklerin karşılıklarını alabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey de söz konusu. Dediğim gibi biraz sevgi olayın işin içine girdiği için Birileri size ettiği haksızlıkların karşısında ilahi adalette belki onun dönmesi gerekiyor. Yani hani herkes ceza alacak değil, cezası da onun sizden özür dilemek. Ee, ve yaptığınız iyiliklerin karşılığını tek tek ödemeye çalışmak. Size borcu var demek ki, gönülden bir borcu var. Bunu ödemeye çalışabilir. Ee, ve devam ettiğim zaman özellikle ayın beşi altısı gibi, yani hafta sonuna biraz kalma ihtimali var. Bir de arkadaşlar buradasınız, sanki elinizde evraklar bir iş halletmeye gidecek gibi görünüyorsunuz. Bir heyecan da ufaktan yok değil bu kağıtla alakalı. Şimdi şöyle bir baktığım zaman ee, gayet güzel, maşallah diyelim. Niyetiniz seller sular gibi aktı. Zaten çok fazla yolunuz var. Hani hem sağ tarafta hem sol tarafta, özellikle sol tarafta bu kadar e, hem kağıtların hem kapıların hem ortak alanların olması, sizin her türlü iştir, başka şeylerdir, buralarda imzalar, mühürler, bu anlamlarda çok şanslı olmanız, yollarınızın belki bazılarınızın aşkla ya da beklediğiniz insanla, birisiyle yollarınızın kesişmesi gibi güzel anlamlara da geliyor. Sevgili arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.